Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yani bayrama özel güzel bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili Başak Burcu arkadaşım kısa vadelidir, bayrama özeldir. Sizler de kısa vadeli ve niyetlenmeyi, dileklenmeyi unutmayın. Neyse haliniz o çıksın yorumunuz diyoruz ve fincanımızı açıyoruz. Sevgili Başak, yükseleni Başak, Ay ve Güneş Burcu Başak olan sevgili arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Öncelikle sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, uzun yoldan gelen misafirleriniz var. Ya geldi ya gelecek uzun yoldan, yani bu yurt içi yurt dışı bilemiyorum. Bayağı bir uzun bir yoldur. Ve bu kişiler geldikten sonra hanenin içerisinde bir tatlı telaş, güzel bir tatlı telaş sizleri bekliyor olacaktır sevgili Başak Burcu arkadaşım. Zorluklardan kolaylıkla başarı elde edeceksiniz. İki başlı kaplumbağa çıkmış. Bu iki başlı kaplumbağa evin içindeki sıkıntı ve sorunlara işaret ediyor. Birisi var gitmeyi kafaya koymuş. Sürekli trip atı ve sen bunun triplerinden artık yorulmuşsan, bunalmışsan, gideceksen git, ne halin varsa gör gibilerinden artık bu kişinin önünde durmayacaksan. Düne kadar hep önünde dur idin ama artık bugün önünde durmayacaksan. Uçan bir tane balığın var arkadaşım. Güzel bir tane balığın var. Bu balık sana hem nasibi getirecek hem de kısmeti getirecek. Beklediğin bir haberin var ise bu haberin sana gelecek. Düne kadar seni alt etmeye çalışan insanların vardı. Etrafında senden yiyen, menfaatçi insanlar, sürekli can ciğer deyip gelip gidenler. Yani şöyle diyeyim, ekmeğini yiyip de arkandan iş çeviren insanlar gibi. Ve sen şu an kıvrak zekanla bunları tepetaklak edeceksin. Çünkü niye? Düne kadar sana yaptıklarını hep sanki böyle var ya liste halinde yazdın, yazdın, yazdın. Artık cevap verme olasılığı da yakalayacaksan sevgili Başak Burcu arkadaşım. Ailenin içerisine yeni bir birey katılan var mı? Bu abiniz evlenir, ablanız evlenir, kuzenler arasında biri evlenir. Yani köklü bir aile olduğunuz için yeni bir aile bireyi de diyebilirim. Bu kişi hem iyi bir kişi, hem bereketli bir kişi ama şöyle bir şey, bu evlilik mantık evlilik. Yani sanki sevgi evliliği, aşk evliliği değil, mantık evlilik. Sanki iki kişi böyle doğru düzgün oturup konuşuyor ve sonunda evliliğe karar veriyor. Böyle bir evlilik yapılıyor bu tarz bir şeyde. Şimdi bazı arkadaşlarım geçmişinizle yaşamaktan artık vazgeçmeniz gerekiyor. Çünkü geçmişteki sizle gelecekteki siz aynı kişi olmayacaksınız. Yanlışlar bize doğruyu gösterir. Hani olur ya, lalenin bile senin için bir önemi vardır. Mesela en sevdiğin çiçek lale ise örneğin, tabi bu bir örnektir. Onun bile senin için bir önemi olur. Lale güzel bir şeydir arkadaşım. Bir lale çıkmış. Lale güzeldir. Lale ne anlama geliyor? Lale aslında şans kapısını getiriyor. Bir tane değil, iki tane şans kapısını getiriyor. Hem şans getiriyor hem de aynı anda kendisiyle beraber saygınlık getiriyor. Yani o yüzden bu laleye dikkat etmen gerekiyor. Planları olan arkadaşım, planlarınıza doğru yönelik sürekli sürekli bir hamle yapmak istiyorsunuz. Ama bu dönemde de sanki böyle var ya, sürekli sürekli siz konuşuyorsunuz. Yani her kafadan bir ses, her kafadan bir ses. Yani demem o ki bu günler sizin için çok yoğun geçecek ve şöyle bir şey keşfedeceksiniz. <clears throat> Bakacaksınız ki birileri senin emeğinle eğleniyor. Sen çalışırsan, sen getirirsen, düzgün bir hayat kurmadın, bütün avucunun içindekini hep hanenin içerisine bırakırsan, evlenmeye karar vermişsen ama o da olmamış, birini sevmeye karar vermişsen o da olmamış. Çünkü niye? Sen çalışıp getirdiğin için aile içindeki bireyler senin evlenmeni istemiyor. Çünkü sen onlar için bir kapıysan, bir umut kapısıysan, o yüzden senin evlenmeni de istemiyorlar. Ama sanki biri senin gözünü açıyor. Nereye kadar? Sen bu sırtındaki yükü nereye kadar taşıyacaksan? Ne kadar mücadele edeceksin diye biri senin gözünü de açıyor. Ve bu senin gözünü açtıktan sonra sanki böyle var ya, tependen kaynar sular dökülecek. Ve diyeceksen ki ben bugüne kadar çalıştım, çabaladım, evet ailemdi, canımdı, ciğerimdi verdim ama artık bugünden sonra ben kendi hayatımı kuracağım. Kendime bakacağım dediğin bir dönem başlıyor senin için. Aranızda evlenecek iki çocuğu olan var mı arkadaşlar? Ya ikisi erkektir, ya biri kız biri erkektir, ya ikisi kızdır. Yani iki tane yetişkininiz var ve uzun zamandan beridir bunların mücadelesini verirsiniz bir türlü. Hani işte evlendirelim, yerini yurdunu yapalım, kafa kulağımız rahat olsun gibisinden.
Bir başarın var arkadaşım. Yani aranızda bir başarıya imza atmış bir kişi var. Ve bu başarıyı da güzel bir şekilde kutlamışsınız. Sadece pes etmeden yola devam etmeniz gerekiyor. Başarı başarıyı getirir arkadaşlar. Ve taşınma telaşında olan arkadaşlarım. Hani bugün, yarın, öbür gün vesaire vesaire. Aradan 2 yıl geçmiş ve siz nihayetinde şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın iki göz odalı. Yani 2+1 olur ya da 1+1 olur bilemem. Bakın iki odası net çıkmış. 2+1 de olabilir. Böyle güzel bir eve bir hafta, 10 gün, 15 gün sonra bir geçişiniz görünüyor. Belki gittiniz, gördünüz, beğendiniz. Tamam okey dediniz ve şu an şu bayram telaşı da bittikten sonra siz artık hemen yerinizi, yurdunuzu değiştireceksiniz. Yani çünkü şu an bulunduğunuz yer bayağı bir, bayağı bir içten içe sizi yoruyor ve üzüyor da diyebilirim sevgili Başak Burcu arkadaşım. Kendi işinin patronu olan arkadaşlarım. Öncelikle şu gruplaşmalar var ya, onları dağıtmanız gerekir. Sanki bir grup bu tarafta, bir grup bu tarafta. Yani bu gruplar sizi yoruyor. İşinizin yürümesine, işinizin büyümesine engel olan gruplar var. Bunlar kendi aralarında bir grup oluşturmuşlar. Sanki bir taraf sağa dönmüş, bir taraf sola dönmüş. Yani böyle birbirlerini fitneleyen gruplar var. Öncelikle bu grupları dağıtmanız gerekiyor. Aksi takdirde paranızda büyük bir çöküş de yaşayabilirsiniz sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Bir de gelelim tabağımıza, bakalım tabağımız bizlere neler söylüyor. Şimdi arkadaşım öncelikle uzun bir yolun var. Aynı anda da bir atın çıkmış. Atın şahlanmış, sanki böyle muradına doğru dört nalla koşuyorsan. Kavuşma var. Birinin biriyle bir kavuşması var. Sanki böyle var ya, bu bayram çifte bayramda yaşayabilirsiniz. Sanki aranızda var ya, hayalinden vazgeçmeyen, sürekli hayali için mücadele eden, dua eden, savaşan, azimle mücadele eden arkadaşlarım var. Ve mutluluk gözyaşları dökülüyor. Mutluluk gözyaşları dökülüyor. Sanki ben size bir şey söyleyeyim mi? Sanki perde açılmış, sahne sizindir. Hadi bakalım yeni hayatınıza merhaba deyin sevgili Başaklar. Yeni teklifler olacak sırasıyla ve kademesiyle. Ve sen artık anlayacaksan ki başarılı insan devam ederse yoluna, dürüst olursa sürekli başarılara imza atar. Ve bu yeni tekliflerle beraber sanki hayatın tadını çıkartacaksan. Bir değişim ve dönüşüm zamanı gelmiş. Artık bu değişim ve dönüşüm zamanından sonra sürpriz gelişmelere de açık ve hazır olacaksan.
Ayrı ayrı problemlerin olduğu bir dönem. Artık o dönem bitti. Kafa karışıklığı bitti. Bunaldığın, daraldığın, ikilemde kaldığın, bir dönem kaos yaşadığın, bir dönem stres yaşadığın o dönem bitti. Resmen bayram havası yaşayacaksın ve dinleyeceksin, kendi kendine diyeceksin ki sanki bana sihirli bir değnek değmiş gibi. Destek de vereceksen, destek de göreceksin ve alın terini alacaksan. Bugüne kadar yaptıklarından pişman olmuşsan ve bu pişmanlıktan kendine büyük ama büyük bir ders çıkartmışsan. Şimdi öyle bir hamle yapacaksan ki bütün dikkatleri üstüne alacaksan. İki çift lafın belini kıralım diyenlere iki çift laf söyleyip arkanı dönüp gideceksin. Düne kadar seni çaresiz bırakıp ağlamana sebep olan insanlar bugün sırasıyla ve kademesiyle kapına gelip senden af dileyecek. Ve sen affedecek misin? Hayır etmeyeceksin. Çünkü senin kalbini bir kere kırdılar. Bayrama özel olduğu için böyle kısa vadeli yüklüyorum. Uzun vadeli videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum.